Efendim, Mardar köyünden Çetinkaya beldesine doğru bir yolculuk burada. Burası Bafra'nın en yakın beldelerinden Çetinkaya beldesi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet.
Ee, sormak istiyorum. Bu beldenin bugünü ve geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Buyurun Atilla Bey.
Bugün Çetinkaya beldesinde e, belirli çalışmalar var. Bunları değerlendirebilir misiniz? Buradaki e, bir eczacı olarak, bir esnaf olarak diyelim.
Evet, bir, bir nevi esnafız.
Evet. Evet.
Ee, Atilla Bey, ben aşağı yukarı iki yıldır burada eczacılık e, mesleğimi sürdürmekteyim. E, geldiğimde de zaten yerel yönetim olarak aynı yönetim vardı. Ve gördüğüm kadarıyla sürekli çalışma içinde zaten. Hiç boş durduklarını görmedim. Yani sürekli, yani benim bulunduğum e, binayı da kendileri yapmışlar. E, sağ olsunlar, bana da bir şekilde iş kapısı da açılmış oldu. İşte e, yeni bir belediye binası, ondan sonra işte karşıdaki gasilhane, e, karşıdaki mezarlığımızın onarımı. Yani genel zaten benim çevremde yap- yapılanları görüyorum burada yaşamadığım için ama gel, kendi çevremde sürekli bir aktif bir çalışma var. O açıdan yerel yönetim gayet iyi çalışıyor gibi görünüyor. Yani sürekli geliştiğimizi düşünüyorum şey, Çetinkaya olarak. Ne söyleyebileceklerim?
Bafra'ya yakın olması, çok yakın olması hasebiyle geleceğin Bafra'sı bu tarafa doğru sanki büyüyecek gibi değil mi? Yani Bafra Çetinkaya'ya doğru biraz büyüyecek.
Mantık olarak mantık olarak burası en yakın belde olduğu için, burası da en gelişmiş e, yer olduğu için bu tarafa doğru büyümesi daha mantıklı. Şimdi öbür tarafta yukarıya doğru çıktığımız zaman fazla bir yer kalmadı gelişecek. Benim de tahminim bu taraflara doğru büyümesi.
Bu tarafa doğru büyümesi daha da anlamlı olur çünkü Bafra'nın sembolü o Çetinkaya Köprüsü var.
Yani o, o şekilde tahmin ediyorum ben de. Evet.
Ee, şehrin tam da ortasından bir ırmak geçer.
İnşallah o köprünün ıslahı da olur. Evet.
Görsel olarak da çok güzel bir görüntü verir.
Mükemmel bir görüntü olur.
Yakın bir zamanda da bilgi aldım. Turizm Meslek Okulu'nun temeli atılacakmış. Çetinkaya sınırları içerisinde hemen burada.
Öyle mi?
Evet.
Ha, ben de onu sizden duymuş oldum Atilla Bey.
<laughs> Evet, ben de yeni öğrendim.
İyi, hayırlısı olsun o zaman.
O zaman da daha da bir e, kalkınan, gelişen bir belde olacak burası.
Tabii muhakkak. Hem de mükemmel bir yatırım olur belde için. Ee, mükemmel bir şekilde gelişme sağlayacağını tahmin ediyorum eğer öyle bir şey olacaksa, ki inşallah olur.
Evet.
Dedi, duyduğunuza göre olmuş olacaktır zaten.
Hı hı.
İnşallah daha güzel olacak.
Turizm Meslek Okulu'nun açılması, e, işte Kızılırmak'ın ıslahı ile birlikte o güzelliği ve bu tarafa doğru ki müsait de çok da müsait. Yani Bafra'nın bu tarafa gelmesi için çok e, değişik imkanlar da var. Müsait de bir konumu var Çetinkaya'nın.
Evet, haklısınız.
Geleceğin Çetinkaya'sı Bafra'nın bir mahallesi gibi olacak diye düşünüyorum ben. Değil mi?
İnşallah diyelim.
Yani böyle bir durum var. Peki, çok teşekkür ederim size. Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim Atilla Bey. Çok sağ olun.
Ee, güzel söyleştik size.
Ayaklarınıza sağlık. Buraya kadar gelmişsiniz. Çok sağ olun.